Merhaba değerli, kıymetli, aziz kardeşlerim. Hepinizi Yüce Rahman'ın en güzel selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Allah'ın selameti, rahmeti, bereketi siz aziz müminlerin üzerine olsun inşallah. Bakın kardeşler, bir kıyamet alameti gerçek oldu. Bunu geçen senede söylemiştik ama gitgide çoğalıyor. Arap Yarımadası, evet, ziraat, bağ, bahçe, mera haline dönmedikçe kıyamet kopmaz buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani buradan anlıyoruz ki kıymetli kardeşler, kıyamet yaklaştı. Şu anda izlediğiniz görüntüler Suudi Arabistan'a ait görüntüler ve inanılmaz görüntüler var değerli kardeşler. Allah öncelikle tüm Müslümanların, tüm inananların yar ve yardımcısı olsun inşallah. Kıyamet öyle bir yaklaşıyor ki biz delil, ispatlarla konuşuyoruz değerli kardeşler. Şu anda Suudi Arabistan çölü resmen yeşerdi ve göle döndü. Bağ, bahçe, mera haline döndü. İnanılmaz olaylar, inanılmaz alametler bir bir gerçek oldu ve olmaya devam ediyor. Konu yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a doğru ilerliyor kardeşler. Artık develer çöllerde, otlak yerlerde, evet, böyle nasiplenmeye başladı. Görüyor musunuz? Kıymetli Müslümanlar, yani bu size şaka gibi gelmesin. Bu size basit bir olaymış gibi gelmesin. Bakın videonun ilerleyen dakikalarında ve nice görüntüler var. Hepsi olan biteni anlatıyor. İşte Suudi Arabistan, işte Mekke çölü değerli kardeşler. İnanılmaz hal almış, inanılmaz hale gelmiş. İşte bak, Suudi Arabistan çölleri böyle bağ, bahçe, mera haline, göle dönmeye başlamış. Birazdan o bağ bahçeli hallerini de sizlere göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyelim, ibret alalım lütfen diyorum. Değerli kardeşler, bundan sonraki aşamada Allah hakikaten inananların yar ve yardımcısı olsun. Şimdi bakın kardeşler, yani bu iş öyle basite indirilecek bir iş değil değerli kardeşler. Bakın şimdi o görüntü geliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadiste buyurduğu görüntüye bakar mısınız? Ne dedi?
Arap Yarımadası çölleri bağ bahçe mera haline dönmedikçe kıyamet kopmaz dedi mi? Dedi. İşte bak o görüntü. Daha önceleri izlediğiniz görüntülerde yeşerme, göle dönme gibi görüntüleri izliyordunuz. Şimdi ise şu anda bakın Suudi Arabistan, görüyor musun çölü kardeşim? Bak bağ, bahçe, mera haline gelmiş. Subhanallah ya Rabbi. Subhanallah ya Rabbi. Allah'ım, Allah'ım nasıl bir iş bilmiyoruz. Rabbim büyük. İşte Allah'ın dediği oluyor ve olmaya devam ediyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametleri bir bir gerçekleşiyor kıymetli kardeşler. Peki ya Suudi Arabistan çölü, yani bağ bahçeye yeşile döndü de göle dönmedi mi? İşte bak göle döndü. İşte delili, ispatı, drone'la çekilen görüntüler değerli kardeşler. Şaka gibi değil mi? İşte bu önceden böyle şeyler yoktu. Bu kadar sık yağmurlar yoktu. Böyle alametler yoktu. Ve şimdi Mekke'de, Medine'de nehirler akmaya başladı ve kıyamet alameti gerçekten kapımıza dayandı. Bak adam keyif çatıyor, keyif. Görüyor musun? Çay demlemiş, o nehirin kenarında içiyor, yağmuru izliyor vesaire vesaire. İşte anlayın yani, insanlar artık dünyaya tamaf etmeye başladı. İnsanlar artık dünyaya meyil etmeye başladı. Allah hepimize ibret almayı nasip eylesin diyorum. Ve videonun buradan sonraki aşamasıyla sizleri baş başa bırakıyorum ve daha acayip görüntüler var. İzleyin. Mekke çöllerine kar mı yağmadı, neler olmadı, dolu mu yağmadı vesaire. Bütün her şey bu videoda değerli kardeşler. Sizler de paylaşın ki herkes ibret alsın diyorum. Hepinize en güzeli, alemlerin Rabbi, yüce rahmeti Rahman'a emanet ediyorum. Ve videoyu beğenmenizi, kanala da abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Ve süper teşekkürden de kanalımıza bizlere destek olursanız Allah razı olsun diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.